Çilesiz günüm yok, dert ararsan çok şarkısını acaba birinci sınıf anneleri ve çocukları için yazmış olabilir mi Orhan Gencebay? Şu an tam olarak hissettiğim duygu çünkü bu. Tam da harfleri birleştirdik, heceleri okuyoruz derken, kelimelerde ay çat pat okunuyor derken nereden çıktınız siz cümleler tam da en kolay harflerden birinde, yani O sesindeyken. Merak etmeyin, panik olmayın. Çünkü çocuğunuz ilk başta sesleri yazarken zorluk çekti. Sonra sesleri birleştirip de hece yaparken zorluk çekti ve her harfi ayrı ayrı yazmıştı. Hatırlayın, ben hatırlıyorum, unutmadım. Sonra hecelere geçtik, bu sefer de heceleri okumakta sıkıntı yaşadı çocuklarımız. Şimdi de sıkıntı yaşayacaklar cümleye büyük harfle başlarken, sonuna nokta koyarken, ama bunu da halledeceğiz hep birlikte. Hadi bakalım nasıl? A ve N sesini birleştirdik, an dedik. Sonra an hecesine bir de a getirdik, ana kelimesini oluşturduk. Şimdi de ne yapacağız biliyor musunuz? Kelimeleri birleştirip birleştirip bir cümle oluşturacağız. Duygularımızı, düşüncelerimizi anlatmak için. Kalem dersem bir kelime söylemiş olurum. E ben kalem derken ne anlatıyorum? Kalemi yere mi düşürmüşüm? Kalemi alayım mı? Kalemi cebime mi koyayım? Kalemle mi ders anlatayım? Belli değil. İşte biz duygularımızı, düşüncelerimizi ifade etmek için kelimeleri bir araya getiriyoruz ve cümleler kuruyoruz. İşte bu da onlardan birisi, bakın. La, le, ol, ta, al. Şimdi bir kere de okuyacağım. Lale, olta, al. Lale, olta, al. Ah, artık ben ne yaptım? Bir şey ifade etmeye başladım. Bir düşüncemi ifade etmeye başladım. O halde buna ne diyoruz biliyor musunuz? Cümle diyoruz ve cümlenin ilk sesini her zaman ama her zaman büyük yazıyoruz. Ve sonra da ne yapıyoruz? Nokta koyuyoruz. Gelin hep birlikte yazalım, cümleler nasıl yazılır? La, le, lale bir kelimeydi. Diğer kelimeme geçeceğim. Arada boşluk. Ol, ta. Oltayı da yazdım. Diğer kelimeye geçeceğim. Araya bir boşluk. Al dedim. Cümlem bitti. Lale, olta, al. Bunlar hep birlikte sıkı arkadaş gibi düşünün cümledeki kelimeleri. Ya da bir aile gibi düşünün. Bunlar birbirinden asla ayrılmıyor. Hep beraberler ve ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bunları bir arada tutacak noktayı da sonuna koyuyorlar. Bakın büyük harfle başlıyorum, sonuna nokta koyuyorum. Neden dedim ya, bunlar yakın arkadaş. Ya da aile, birbirinden bunlar ayrılmıyor. E yanına yeni bir şey gelirse öğretmenim, onu da hemen peşine yazmayacağız. Biraz boşluk bırakıyoruz.